Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve görmüş olduğunuz gibi 960 kupa bir Mr. P'im var ve yanımda da Reza var. Reza'da da 980 kupa Crow var. Bu ikiliyle birlikte çift hesaplaşmada 1000 kupa 30 rütbe Mr. P yapmaya çalışacağım. Daha fazla 30 rank için videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz de arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. İzleyenlerin %60'ı abone değil. Bunu zaten birkaç videodur söylüyorum. Yani abone olursanız çok sevinirim. Lafı uzatmak istemiyorum. Hemen başlayalım. Haydi bakalım, sol aşağıya da başlattı bizi ve 3'ü yok. Onu sen al Reza. Ben şuradan alıp bir ortayı bir denesem mi hemen ya? Ha, Leon gidiyor. B de gidiyor. İki kişi birden. Hocam hop onu da yedi. Hop gitti. Çok güzel. Hop yediniz. O olmadı. Son hit olmadı be. Oraya kadar çok güzeldi de. Şunu bir kıralım hemen. Tabii ki gıcıklık. Reza vursan ona bir tane. Bir hit daha vurabilir miyim beyefendiler? Beyefendiler bir hit daha be. Vallahi vurduk. Ulti alıyordum çünkü aldık. Aldık, çok güzel. Şimdi Byron Edgar diyorsunuz. Ben de keserim diyorum. Hiç fark etmez diyorum. Gelin bakayım sıkıyorsa. Ben pushlamayacağım. Siz pushlayın. Siz pushlayın. Kalkanı pushladı da. Olmadı sanki. Sanki olmadı arkadaşlar. Oy oy. Kendine at onu. Manyak. Bir can yazdı bu arada, gördünüz mü onu? Kendisine atmadı. Oğlum biz niye bu kadar beleş yük topladık bu el? Allah Allah. Lan onu önümüze resmen düştü herifler. Burada var mı adam? Tabii ki var. Yakaladım. Kaçmaz. Bir can var mı? O da yok. Aga be. <laughs> Lan niye ağlıyorsun adama? Ayıp değil mi lan ağlıyorsun? Az aldı direkt tabii yük olmayınca. Gariban salıverdi. Nerede arkadaşın? Bir canı bile gitmemiş bak. Nasıl kaçıyorsa nasıl saklanıyorsa artık. Güzel bir birincilik geldi. Beleş aslında biraz ama olsun, çaktırmayın. Evet, sağ ortadan başlattı bu sefer bizi ve 4 tane yük verdi lan, bayağı bir verdi. Şunları sen bir al hocam. Ben şu yukarıdakine gitmek istiyorum çünkü buraya gelebilirler. Burayı kaptırmayalım. Tamam, okey, kimse girmemiş. Şu köşeye de bir bakalım. Köşede de var savuyan. Ananı avru. Oha, 2 6 tane yükle başladık. Oyun sen ne yapıyorsun ya? TikTokçulara döneceğim şimdi bak. Supercell sen ne yaptın? Supercell ne yaptın sen? <laughs> Çok iyi. Ben bir de burada yeniliyormuşuz değil mi? Olabilir ha. Böyle genelde böyle şey yapınca ben yeniliyoruz. Hocam ne dönüyorsunuz? 6 yükü gördünüz hemen. Allah Allah. Yo, hiç de dönmeyeceğim ben size. Çatıra çutura keseceğiz. Dönmek yok. Ölmek yok, dönmek var. Dönmek yok, ölmek var. Tam tersi.
Merhaba. Öldü. Aga be, doğamadı bile. Arkadaşı. Bir team'i daha kestiğimiz zaman artı kupa garanti. Zaten ikincilik genelde yetiyor. Artı 6 bir kupa farkı olduğu için çok da büyük bir dert değil. Neredesiniz? Daryl. Oha 9 çok. 9 çok abi. 9 çok olmaz 9. Ha, buradalar. Bekle şimdi pushlayalım onlara. Ben şunu da bir bastım mı bu iş biter. Öldü bu. Şunu atalım, Mortis'i kovalayalım ya. 3 tane böyle. <laughs> Şunları da keselim be. O zaman güzel olacak bak, ben inanıyorum. Şunu da al. Hadi bakayım, işte böyle keserler 12'liyi de. Kaç kupaya kadar geldik? Şu an bir artı 7 de aldık ve 981 ve Reza 1003 kupa Crow. Evet arkadaşlar, sol aşağıdan başladık. Reza bu arada B karakterine geçti. Onun Crow'u tabii ki 1000 kupa olduğu için daha fazla oynamasına gerek yok. 1000 kupa üstünde. 960 kupa B'si vardı, ona geçti. Evet. Şimdilik. Hocam dur. Hocam öldük hocam. Ne oluyor? Edgar da var ya lan, bizi kolluyorsun ha, az değilsin. Tamam, şunu da bir alalım, bize yeter bence. Hop şöyle sektirsek. Hop şöyle sektirsek. Okey. 2 tane yük. Tabi hep böyle 6-7 tane yük verecek diye bir şey yok. Hesaplaşma böyle arkadaşlar. Aha öldü o da. Ayda ulan adam nerede yatıyormuş? Bu arada ortadaki Edgar bu Edgar'dı büyük ihtimalle. Buradaki Edgar'dı. O yüzden o B tek olması lazım. Ve hala sıkıyor kardeşim benim. Bir canı gitti abi. Ulan bir tane daha vursaydık team gideydi. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Abi burada da kutu var. Abicim yani şuradaki kutuyu almamanız da beni benden alıyor gerçekten. Yani millete pushlayacağınıza kutu alın önce abi. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Aa. Tabii ki yemez o. O kadar da değil adam. O kadar noob olamaz. O kadar noob olamaz. Bence aşağıdan oynayalım ya. Aşağıdan oynasak daha iyi değil mi bu oyunu? Bu oyunu aşağıdan oynayınca böyle daha rahat oynanmıyor mu? Arkadaşlar. Oo, Crow. Bana vurdum, başına aldım belayı. Şunu bir tane daha atayım, gıcıklık. Atlayacağını bildiğim için bu arada yaklaşmadım bilerek de. Bak Reza da oradan onları darlıyor. Hop öldün.
Hop sen de öldün. Oğlum ne oto bastık yine ya. Yine ne okuttuk ya. Otoyu okuttuk ya. 988. Haydi bakalım challenge'lara devam arkadaşlar. Şu an yine kutu yok sanırım. Bir tane mi var? Şu sağa bir gitmek istiyorum. Sağ aşağıda, sağ yukarı, ananı avradını. İki tane daha çıktı. Ya Supercell veriyor bize arkadaşlar kutuyu ya. Sıkıntı yok. Ama bir de vurabilsem. Aa, çok güzel vurduk, tamam okey. 3 tane yük bize yeter. 3 tane yeter. Colt var, Edgar var. Peki. Biz de B Mr. P's arkadaşlar, haberiniz olsun. Görmeyenler bilmeyenlere duyuru. Oo 4. Tamam 7 o gelmez. O bir sene gelmez bu arada. Bunlar double Colt mu gerçekten bu arada? 2 tane dörtlük Colt gördük ama inşallah. Ha değiller. Değiller de. Kadro yine sıkıntı abi. Colt Edgar. Colt Edgar sıkıntı biraz. Ve şurada olabilir mi adam? Yok. Tamam. O atlayabilir, ben gitmeyeceğim yine de. Reza yok yanımda, ölürüm. Valla aşağı geçsek daha iyiydi de Reza gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Şunu bir atalım. Burada yukarıda da bayağı takım var. Lan çok garip dönüyor el. Bırakın lan bizi. Bunun arkadaşı ne acaba? Dur bir can toplayayım, geliyorum oraya. Oraya geleceğim şimdi, sen bekle. Net buradadır abi. Crow buradaysa bu adam... Aa, hayret. Şu an bir şok geçirdim. <laughs> İmkansız ya. Gerçekten imkansız ya. Oradan çıkmadı ya. Oğlum ölüyorum ben. Ben ölüyorum. Hala 4 team var bu arada. Sıkıntı. Ona push. Ona push. Durmak yok. Ona push. Öldü. Okey. Bize mi? Hadi lan, ona vursam var ya. Vallahi onu da aldı. Bekle ben gideyim önden. Dur lan şimdi yiyeceksin. Adamdan. Biz birinciyiz ki o adam. O adam bize saldı gibi bir şey oldu şu an. Vallahi saldı gibi bir şey oldu. Arkadaşın doğuyor mu? Doğmuyor. Yine birincilik abi. 995 olduk sanırım. Aynen öyle. Sağ aşağıdan başladık ve iki kutu galiba. Oradakini de alırsak, oradakini almayı başarırsak iki kutu. Ben oraya bir gideyim hemen o zaman. O zaman ben oraya bir gideyim. İyi gelmemişler. Sen alırsın artık onu. Arkadaşlar Emba mı geliyor? Emba mı geliyor? Oo, 3 yük oldu lan. Arkadaş da topluyor. Hadi bakayım. Biz yine az yükle kaldık. Geçen el de böyleydi ama bir ansızın böyle bir birincilik geldi. Ama bu sefer Byron Mr. P var. Çok da kolay olmayabilir. Byron Mr. P zorluyor. Ve bu adamlar da bizi zorluyor. Ve adamlar 3 yük.
İkimiz ölmesek. İkimiz ölmesek. Ya abi çok güzel ya. Süpersiniz. Gerçekten son elde yine olması gereken buydu zaten. Evet, yine birincilik geldi ve arkadaşlar son elde eksi yedikten sonra bir de 999 da gördük. Yemin ediyorum bu videoda combo yaptık ya. Buradan düşmeyiz inşallah. Haydi bakalım, en soldan başlattı bizi. Şöyle hemen şu yukarıdakini de alırsak hocam. Aa, Byron geldi. Geldikleri gibi giderler hocam. Hadi bakayım. Güle güle. Aa, 8 bit girmişler. Lan Byron güçlü diye var ya, yanına aldığınız karakter de 8 bit mi olacaktı? 8 bit gitmez kardeşim. Olmaz. Ah, köşede de var. Ben şunu da bir alayım. Aa, Reza kesti. Asla köşelere bakmadan geçmem arkadaşlar. Önemli. Her yük önemli. Bu yüzden şimdi geri dönüp hemen hemen yardım edelim. Bu son olsun. 995'ten düştük. 999'a geldi. Bir daha olmaz yani. Ayıp olur. Olursa. Oğlum Reza. Ne yapıyorsun Reza? Alın lan şunu. Şunu da yedin. Şunu da yedin hocam. Sen kaçamazsın ondan. Kimse kaçamaz Mr. P'imden. Bas bakalım aksesuar. Bayağı iyi bu arada. Baya baya iyi. Ha, buraya geldik ama bak. Valla bir eriyeceğiz orada, korkuyorum. Aha. O da öldüğü zaman yeah, işte bu kadar. 8 adamlar. Hocam push geliyor, push geliyor, push geliyor, push geliyor. Şunu bir kesersek. Vallahi kestim. Tamam, burada beklemeyeyim. Tamam, gelmedi. Hayır. Son elde birincilik. Gazı ölecektim. Yukarı çıkmasam bu sefer gazı ölecektim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci olduk. Olsun. 1005 kupa Mr. P 30 rütbe hesaplaşmada bunu da yapmış olduk. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Total kupamda 39.335'e kadar geldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.